Sahada sokak taraması yöntemiyle, hızlı tarama yöntemiyle inceleme yapıyoruz. Belediyelerin, ilçe belediyesinin arşivinden binaların projesine ilişkin bilgileri temin ediyoruz. Hem proje bilgileri hem sokak tarama yöntemiyle elde etmiş olduğumuz saha bilgilerini ortak bir bilgi sistemi tabanında birleştiriyoruz ve akademik kadromuz tarafından da bir değerlendirmeye tabi tutuluyor. Bir risk tahmin modeli yapılıyor. Yapıların deprem etkisindeki davranış biçimlerine yönelik bir önceliklendirme yapıyoruz. Tabii bu önceliklendirmeyi bölgesel bazı sonuçlar olarak değerlendirmeyi hedefleyerek yola çıktık biz bu çalışmada ve sonuçları itibariyle de kentsel dönüşüm çalışmalarımıza yön vermeyi hedefliyoruz. İnşaat mühendisi ekiplerimizle yine birlikte, yine akademisyen grubumuz da var. Sahada çalışmalarımızda bu kez binaların içine girerek, yani yapının içine girerek yapının projesine uygunluğuna yönelik bir değerlendirme yapacak ekiplerimiz. Projeye uygun olmayan hususlar varsa, örneğin kritik kat dediğimiz mesela zemin katta bir kolon kesme olup olmadığı gibi bir durumu tespit edecekler. Bu tür kontroller yapılacak içine girerek. Simit çekici yöntemiyle, beton çekici yöntemiyle ve beton ultrason yöntemiyle betonun dayanımına ilişkin bir değerlendirme yapılacak. Bir taraftan da röntgen yöntemiyle de donatıya yönelik bir değerlendirme yapılacak, tespitler yapılacak ve bunun sonuçları akademik kadro tarafından, akademisyenlerimiz tarafından tekrar bir bilimsel yöntemler aracılığıyla sonuca bağlanacak ve vatandaşlarımıza talebe dayalı olarak yaptığımız için binaları hakkındaki bu bilgiyi net olarak vereceğiz. Biz riskli yapı tespiti yapmıyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Riskli yapı tespiti yapılması halinde bugünkü mevzuatımız çerçevesinde yıkım zorunluluğu var. Biz binalarda karot almayacağız. Az önce söylediğim tahribatsız yöntemleri kullanarak, yine akademik yöntemleri de kullanarak bir hızlı tarama dediğimiz yöntemlerle çalışmayı tamamlayacağız. Dolayısıyla binaların çıkan sonuçlarına göre yıkım gibi bir zorunluluk değil, sonraki aşamalarına yönelik de vatandaşlarımızı bilgilendirmiş olacağız. Ondan sonra yine vatandaşlarımızın kendi talepleri doğrultusunda süreçler ilerleyecek. Yaklaşık bir ay içerisinde başvuru sayısı 4128 oldu. Tabii İzmir'de 902 bin bina olduğunu düşündüğümüzde başvuru sayısının hani bugün itibariyle sadece 4128'de kaldığını ifade edebiliriz. İzmir Afet, izmir.bel.tr adresinde ve afetplanı.izmir.bel.tr internet sayfalarımızda başvurularımızı almaya başladık.
Burada vatandaşlarımızı bilgilendirici açıklamalar da yer alıyor başvuru sayfamızda. Vatandaşlarımızın aslında binalarıyla ilgili bilgi edinmek isteyeceklerini düşünüyorum. Çünkü İzmir deprem kuşağında yer alan bir kent ve depreme hazırlıklı olmamız gerektiğini ve bunun bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum.